Apartmanlara ilişkin mimari çizimlere baktığımızda kimi yapının çizimlerinde balkon korkuluklarının ya da işte demirlerinin çok fazla önemsenmediğini gördük. Ya da mimari projelere çizilen halinden yapılmış aşamasının çok çok farklılaştığını gördük ve yapılmış aşamasında çok daha fazla özgün değerlerin katıldığını fark ettik. Bu tabii süreç içinde gelişen bir şey de olabilir. Mimar ve zanaatçı arasında gelişen bir ilişki sonucunda ya da tamamen bir zanaatkarın kendi özgün dokunuşu da olabilir yapıya. Dediğim gibi özneler ortada olmadığı için çok böyle gizli özneler üzerinden ancak görebildiğimiz bir süreç olduğu için çok belirsiz bir durum. Ama tabii şunu söylemek lazım. Bu tip detaylar yapının orijinalliğine çok fazla artı değer üreten, çok fazla katkı sunan şeyler. Özellikle bir takım ikonik yapılar var tabii ki. Yani mimarlık literatüründe de çok sık yer verilen. Bunlar zaten her anlamda çok özgünler. Yani mimari kütle kararlarıyla çok özgünler, malzemeyi kullanış biçimleriyle çok özgünler, işte dönem temsili olması bakımından çok özgünler. Ama bu tip yapılar çok kısıtlı. Takdir edersiniz ki çok ciddi bir yapı stoğu var. Yani apartman ve konut barınma kültürü dediğimiz zaman ve her birinin bu kadar biricik, her birinin bu kadar özgün olması mümkün değil. Yani bu beklenebilir bir süreç de değil zaten. Dolayısıyla yani birçok yapı aslında tip proje diyebileceğimiz ya da çok basit çözümlenmiş diyebileceğimiz konut barınma yapıları. Ama bu yapılarda bile en ufak böyle bir işte balkon korkuluğunda ya da işte apartmanın ismine ilişkin tabelada ya da işte apartmanın numarasında ya da apartmanın cephesine kondurulmuş bir tane işte yonca, lamadan yapılmış bir yonca eklentisinde bir anda apartmanın hiç olmadığı kadar özgün bir yere taşındığını görmeye başlıyoruz. Dolayısıyla bir taraftan aslında altyapıda birbirinin aynısı olan ve tekrar eden bir yapı grubu bu tip böyle ufak dokunuşlar ve zanaat unsurlarıyla bir anda ayrışmaya ve özgünlük değeri kazanmaya çalışıyorlar. Bu tabii enteresan bir noktaydı. Yani bununla karşılaşmak çok enteresandı. Bir anlamda işte yani aurası olmayan bir yapıya sanki aura kazandırıyor gibi bu tip eklentiler.